Hayırlı sabahlar kıymetli seyircilerimiz. Hepiniz Paris Name programımızın bugünkü bölümüne hoş geldiniz. Yine Neslihan ablamıza tevbe konumuza devam edeceğiz. Hoş geldiniz Neslihan abla tekrar.
Çok teşekkür ediyorum Amine Hocam. Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Elhamdülillah abla, çok şükür. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Allah'a e, çok şükür, binlerce hamdolsun.
Elhamdülillah. Geçen hafta biraz bahsetmiştik tevbe konusundan. Kabrin Zümrüt Tepelerinde Hoca Efendi anlattığı bölümden. Ama bitirememiştik çok derin bir konu olduğu için.
Evet.
Neslihan abla, bu hafta yine devam edelim inşallah.
Hı.
Ben şöyle bir soruyla başlamak istiyorum Neslihan abla. Geçen haftaki işlediğimiz konuda yani tevbeden bahsetmiştiniz ama Hoca Efendi üç boyutundan bahsediyor tevbenin.
Hı hı.
Tevbe, inabe ve evbe olarak kitabın başlığında da zaten bu şekilde geçiyor.
Hı hı.
Yani bize kısaca e, seyircilerimiz için anlatabilir misiniz abla? Yani inabe ne demek, evbe ne demek? Tevbeyi birazcık üzerinde durmuştuk belki ama.
Evet. Tevbeyi tekrar edecek olursak, e, yani Allahu Teala'nın sevmediği her şeyden sevdiği her şeye hicretler yaşamaya, istemediklerinden istediklerine kaçmaya biz tevbe diyoruz. Tevbeyi üç e, şekilde, üç makamda yaşanır tevbe. Hasüstü haslar var, havas var ve e, avam var. Avam hata yapabilir, günah işleyebilir ve bunlara tevbe eder. Yani ne yapar? Günahını idrak eder, bütün benliğiyle hak kapısına yönelir ve Cenab-ı Hakk'a yalvarır. O günahından o şekilde tecrit etmeye, o günahından kurtulmaya çalışır. Havas ise e, ka, e, kalbindeki ufacık bir gafletten dolayı tevbe eder. Mesela burada çok güzel bir hadis-i şerif var Efendimiz'den e, sadır olan, e, gerçekten çok etkili aslında. Günahtan tam dönen o günahı hiç işlememiş gibidir. Allah bir kulu sevdiği zaman artık ona günahı zarar vermez dedi ve şu mealdeki ayeti okudu. Şüphesiz Allah çokça tevbe edenleri ve tevbe edip tertemiz olanları sever. Tevbenin alameti nedir diye sorulunca da buyurdular ki gönülden pişmanlıktır. Yani bir, Allahu Teala çokça tevbe edenleri, tevbe edip tertemiz olanları sever. Bu çok önemli. Sahabe-i kiram soruyor, tevbe nedir? Gönülden pişmanlıktır, gönülden. Yani suri değil. Mesela bir cuma sohbetlerinde ista, yani şey çeker gibi değil yani. Bir ilahi söyler gibi değil. Gönlünden hissettiğin. Hani Abdülhamit Han e, zamanında bir e, kumandan e, azlini istiyor. Abdülhamit Han azlini vermiyor. İkinciye gidiyor, vermiyor. Üçüncüye. Üçüncüde de artık Abdülhamit Han diyor ki artık verdim gitti yani seni azlettim görevinden, kumandanlık görevinden. Ertesi gün bu kumandan bir rüya görüyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bütün bölüklerin başını da hepsini ziyaret ediyor, selam veriyor. Bu bölüğün başındaki kumandan nerede diyor. E, Abdülhamit Han da diyor ki azledilmek istedi, biz de onu azlettik. Efendimiz de rüyada buyuruyor ki senin azlettiğini biz de azlettik.
O kumandan o rüyayı gördüğünden beri her gün camiye gelirmiş, orada ağlarmış camide. O sabah namazına kadar ağlar, tevbe edermiş. Ve bunu Mehmet Akif Ersoy görünce bunu müşahede ediyor ve bunu bize aktarıyor Mehmet Akif Ersoy. Yani işte tevbe böyle olmalı. Senelerce mesela tevbe ediyor buna. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam eğer bizi huzuruna almazsa ne yaparız? Rabbimiz bizi huzuruna almazsa ne yaparız? Yani öyle bir tevbe etmek ki hani Hazreti Adem gibi öyle bir tevbe etti ki, öyle bir ağladı, öyle bir sancı çekti. Tevbede öyle bir sebat ve yiğitlik gösterdi ki Hazreti Adem Aleyhisselam senelerce ağladı, tevbe etti ve en sonunda Hazreti Havva ile buluştu. Ve tevbesi de şöyle e, hani kabule karin oldu. Ya Rabbi beni Hazreti Ahmed Mahmud'u e, Mahmud hürmetine beni affeyle deyince tevbesi kabul olmuş oldu. Bunu da hatırlatmış olalım. Burada günahından tam dönen o günah hiç işlememiş gibidir. Allah bir kulu sevdiği zaman artık ona günaha zarar vermez. Hani Hazreti Osman Efendimiz develer yüküyle getiriyor ve oraya bırakıyor ya. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da buyuruyor ki artık Osman bundan sonra ne yapsa günahı ona zarar vermez. Yani kendimiz Allah'a öyle bir sevdirelim ki, öyle bir sevdirelim, öyle bir iş yapalım ki bundan sonra günahımız bize zarar vermesin. Yani aslında Allah bize günah işletmez manasındadır. Yani Allahu Teala bizi korur manasındadır. Günah işlesek de tevbe imkanı verir manasındadır. Böyle anlamak lazım.
Evet. Bir açıdan da Neslihan abla bahsettiniz ya Hazreti Adem'in e, tevbesinden. İlk insanla bir açıdan aslında günah hem de birlikte tevbe başlamış oluyor. Bir hadis-i şeriflerinde de Efendimiz şey buyuruyor, yani e, siz diyor eğer hiç günah işlemeyen bir topluluk olsaydınız hani Cenab-ı Hak sizi tamamen yok ederdi.
Doğru.
Yerinize hem günah işleyen hem de tövbe eden yeni bir topluluk yaratırdı buyuruyor. Yani aslında hani tövbe etmemiz, günah işlememiz bizim fıtratımızın bir gereği ve Cenab-ı Hakk'ın da memnun olduğu belki hani Cenab-ı Hakk'ın da isimlerini tecelli etmesi gerekiyor ve onun Gafur, Gaffar isimlerini tecelli etmesi için bir açıdan bizden de bir bağışlanma dilemek ona doğru yönelmesi gerekiyor aslında. Yani bu açıdan bakınca aslında hiçbirimiz günahsız değiliz. Bir de geçen hafta derse siz bahsetmiştiniz.
Hı hı.
Yani her mertebeye göre zaten tövbe edecek bir şey muhakkak var. Yani ben Allah'ı Rabbimi anmadan geçirdiğim bir saat için bile seviyeme göre belki tövbe edebilirim ya da onu anmadan belki başkasına göre geçirdiği bir an için o insan tövbe eder.
Hı hı.
Diğeri de belki yaptığı bir Allah göstermesin ama belki bir e, gıybet için tövbe eder ya da belki bir düşmüştür, işte yalan e, hataya düşmüştür, içki içmiş, o da onun için tövbe eder ama sonuçta tövbe e, hepimiz için sürekli hayatımızda olacak, yani olması gereken her makamda, her mertebede, her an bir parçamız halinde aslında kulluğumuzun bir e, ayrılmaz bir bütünü gibi bir şey gibi sanki, değil mi Neslihan abla?
Hı hı. Gerçekten çok, eee, çok doğru ve çok önemli. Yani kulluğumuzun bir parçası. Senin dediğin gibi Üstad Hazretlerine soruyorlar. Yani çok has zatlar, hani se-, e, a, Allah'a kulluğunu en güzel şekilde yapmaya çalışan zatlar bile günah işleyebiliyorlar. Hani neden bu böyle oluyor diye üstada sorduklarında Üstad Hazretleri cevap veriyor ki Allahu Teala'nın Gaffar, Gafur, Rahman, Rahim isimlerine yöneliyorlar. O esma ilahiye tecelli et, ediyor bu şekilde. Şimdi gerçekten de e, hani bizler sürçmemeye bakacağız, düşmemeye bakacağız. Ama düştüğümüz zaman da ümitsizliğe düşmeyeceğiz. Neden ümitsizliğe düşmeyeceğiz? Çünkü Cenab-ı Hak Gaffar'dır, Gafur'dur, Rahman'dır, Rahim'dir. O affedicidir, afüdür ve bizi affe, affedecektir. Yani reca kapısında da beklememiz lazım. Hani Üstad Hazretleri diyor ya, ben bir kediden bir fareden ibret aldım. Kedi saatlerce fare deliğe girdi. Kedi saatlerce o fareyi o, orada bekledi. İşte biz de Cenab-ı Hakk'ın huzurunda duracağız ve affımızı bekleyeceğiz. Zübeyir abi Üstad Hazretleri zehirlenmiş, çok hasta, ayakta duramıyor, teheccüdünü aksatmıyor. Üstadım diyor, hani bu kadar kendinizi yormasanız olmaz mı? Ee, Üstad Hazretleri e, cevap veriyor. Cennet ucuz değil ki Zübeyir. Yani cennet ucuz değil. O yüzden e, hani gerçekten e, tam manasıyla Cenab-ı Hakk'a yönelmek, o kapıda beklemek ve son nefesimize kadar. Yani Cenab-ı Hak'tan alıcı pozisyonunda ola, durmak değil. Orada alıcı pozisyonunda durmak değil. Yani ya Rabbi ben sana nasıl şükredebilirim? Nasıl hani hatalarımdan e, tecerrüt edebilirim? Nasıl sıyrılabilirim? Çok hata yaptım, çok sürçtüm. Hani şuna benzetebiliriz. Biz hatalarını itiraf eden çocuklarımıza mı daha çok meyil gösteriyoruz? Yoksa ben hatasızım, ben kusursuzum, ben her şeyimi yaptım, ben vazifemi yaptım diyen çocuklara karşı mı hani daha fazla merhametimiz galeyana geliyor? Hatasını bilen insan, başını öne eğen insan bazı yerlerde kalbimizdeki merhameti, şefkati daha fazla celbediyor. Cenab-ı Hakk'ın huzurunda bu şekilde durmalıyız. Yani acizliğimizi ve fakirliğimizi, kusurumuzu bilmeliyiz. Kusurumuzu bilmek bizi küçültmez. Aksine Cenab-ı Hakk'ın dergahında acizi ve fakrı makbul, en makbul bir şefaatçi yapar bizi inşallah. Amin hocam.
İnşallah abla. Peki abla, birazcık bahsettiniz tövbe, <clears throat> inabe ve evbeden. Bunların arasında peki fark var mıdır diyebilir miyiz? Fark vardır diyebilir miyiz? Bu konuyla alakalı bir şey demek ister misiniz?
Evet. Evbede de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor, diyor ki benim gözlerim uyur ama kalbim uyumaz. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam uykuya dalsa bile kalbi Allah'la beraber. Bazı zatlar var, kalpleri hiçbir şekilde uyumuyor. Hep Allah'la birlikteler. Mesela diyor ki ayet-i kerimede o ne güzel kuldu. Zira o sürekli Allah'a rücudaydı. Bunu Bazı ayetlerde bazı peygamberler için Rabbimiz buyuruyor. Mesela Salih Aleyhisselam için de buyuruyor bunu. Ne güzel kuldu. Sürekli kalbi Allah'a rücudaydı. Yani sürekli Allah'a doğru koşuyorlar. Sürekli Allah'ım seni daha çok nasıl razı edebilirim, nasıl şükredebilirim bunun derdindeler. İşte bu o, seviyede olanlara, olanlar, hasüstü haslar ev yörüngesindeler. Yani kurbiyetin zirvesindeler, ev yörüngesindeler. Onların yaptığı tevbe, evbe manasında bir tevbedir. Yani kurbiyetin gereği olan bir tevbedir, evbe manasında bir tevbedir. Yani sırlarından, aflarından Cenab-ı Hak'tan uzaklaştıracak ne varsa benliklerinden söküp atarlar. Yani kurbiyetin gereğidir bu. Bir de tabii ki e, sen de soracak mısın tam olarak bilmiyorum da tevbenin kademeleri var. Yani işte bir takım şartları var e, Amine Hocam. E, onu da ifade etmek gerekirse mesela tevbenin gereği nedir? Tevbenin gereği gerçekten e, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sorulduğunda cevap verdiği gibi gönülden pişmanlıktır. Gönlünden pişmanlık. İkinci, hat, eski hatalarını ürpertiyle hatırlamaktır. Mesela Hoca Efendi diyor ki hiçbir günahınız yok mu? yedi yaşında bir kuşun kanatına zarar verdiniz, onun için tevbe edin. Yani mutlaka tevbe edecek bir şey vardır ama tevbe kapısını mutlaka açın. Tevbe kapısından girin. Yani tevbe edeceğim bir günahım yok demek böyle bir şey olamaz yani. Ee, bir on sene kadar önce S T V'de çok güzel diziler vardı. Bunlardan birisi de Murat'tı. Ee, geçmişte bir takım hırsızlıklar yapmış. Her birisini affettirmek için gidiyor, işlerini yapıyor vesaire yapıp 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 affediyor, helalliğini alıyor, öyle o kapıdan dönüyor yani. İşte bizim de eski hatalarımızı ürpertiyle hatırlayıp onu tamir etmeye çalışmamız lazım o kişilerde, o kişiler üzerinde veyahut da başka şekillerde o kişilere ulaşamayacaksak. Mesela diyelim ki geçmişte ben hiç vermeyen bir insandım, zekat vermeyen bir insandım. Ne yapmam lazım? Şimdi onu tolere etmem lazım. Belki Afrika'da su kuyuları açmam lazım. Bu şekilde eski hatalarımı tamir etmem lazım. Mesela Vahşi eski hatasını tamir edebilmek için o kılıcını Müseylimetül Kezzab'a saplayıncaya kadar mücadele etti. Hani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a görünebilir miyim dedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da hani belki amcamı hatırlarım ya Vahşi. Bazı zamanlar hani bazı zamanlar dikkat et dedi. Amcamı hatırlayıp sana karşı bir şey beslemek istemiyorum. İşte bunu duyduktan sonra Vahşi Hazretleri e, Müseylimetül Kezzab'a o kılıcı atana kadar mücadele gösterdi. Yani eski hatalarını e, yeni bir mücadeleyle doldurmaya çalıştı. Ve en sonunda da ne dedi? Artık görünebilir miyim ya Resulallah dedi. O şekilde huzura vardı. Sonra haksızlıkları gidermek. Yani e, tevbenin bir buğdu da budur. Haksızlıkları gidermeye çalışacağız. Hakkı hakim etmeye çalışacağız. Yani insanların makamına göre, insanların şöhretine göre değil, hakka göre davranacağız. Kim güçlüyse ona göre değil.
Şimdi mesela bir sanatçı hakka ait bir şey söylüyor. Diyorlar ki işte ne güzel adaleti korudu. Yani adalet her zaman geçerlidir. Yani susup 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 birden, e, adaletin konuşulması değil. Her zaman adaletin yanında olmalı, hakkın yanında olmalı ve haksızlıkları da, e, gidermeye çalışmalıyız. Ortadan kaldırmaya çalışmalıyız ama bunda mülayemet ve sulh yönünü gözetmeliyiz Amine Hocam. Diğeri de sorumlulukları tekrar gözden geçirmek. Benim ne sorumluluklarım vardı? Mesela namaz sorumluluğum vardı. Ben geçmişte on dört yaşımdan beri bu sorumluluklarımı tam manasıyla namazımı güzel kılabildim mi? Mesela Hoca Efendi ne diyor? Ben geçmiş namazlarımı tekrar kaza ediyorum diyor. Belki oralarda sakat bırakmışımdır, bir şeye dikkat etmemişimdir diye. Sorumluluklarımızı tekrar yerine getirmek. Mesela çocuklarımıza karşı sorumluluklarımızı, aksattığımız şeyler olabilir. Bunu tekrar bir şekilde düzene sokmak, bu da tevbe oluyor. Yani tevbenin buğutları var. Tevbenin buğutları eski hataları ürpertiyle hatırlamak, gönülden pişmanlık, hakkı tutup kaldırmak, haksızlıkları gidermek, sorumluluklarımızı gözden geçirmek. Diğer bir buğdu da hata ve inhiraflar ruhumuzda boşluklar meydana getiriyor. Kırıklar, e, kırıklar, çökükler meydana getiriyor. Bunu da gece namazlarıyla, gece namazlarıyla, teheccüddeki istiğfarlarla, şükürle doldurmaya çalışacağız, zikirle. Zikrederek oradaki boşlukları bütünlemeye çalışacağız. Yani köprüleri, e, sağlamlaştırmaya çalışacağız. Allah'la aramda, e, bir boşluk oluştu. O ipi tutturmaya çalışacağız. Zikir, şükür ve gece yamaçlarıyla. E, bu da, e, altıncı husus, bu da hasüstü haslar için, e, çok önemli. Hasüstü hasların yaptığı bir haki, e, tevbe. Zikir, fikir ve şükrün dışında geçirdikleri hayata ağlıyorlar. Anlara ağlıyorlar. Tevbe ediyorlar. Yani zikretmedikleri, şükretmedikleri, e, fikretmedikleri anlara, ibadet edemedikleri anlara gözyaşı döküyorlar. Bu da hasüstü hasların, e, tevbe buğdu Amine Hocam.
Çok güzelmiş abla. Aklıma da şey geldi. Efendimiz de diyor ya, ahirette herkes pişman olacak. Daha fazla ibadet yapmadığına veya daha fazla Allah için belki de çile çekmediğine.
Evet.
Onu çok bana anımsattı ama onlar bu dünyada belki her an onu anmadıkları için, e, gözyaşı döktükleri için ahirette kim bilir neler yaşayacaklar. E, teşekkür ederiz abla.
Ya.
Burada süremiz doldu. Allah razı olsun. Bence çok faydalıydı.
Çok teşekkür ediyorum Amine Hocam.
Çok, e, hani, e, çok hani tövbeyi açıkçası ben buradan okumasak, hani siz bu şekilde anlatmasanız bu kadar e, geniş çaplı bir şekilde düşünemezdik ama bir hakkı tutup e, siz de üzerinize durdunuz.
Hı hı.
Yani bir hakkı tutup kaldırmak bile tövbenin bir boyutu olarak söylüyor hocamız. İşte bir teheccüd namazımızla, işte ibadetlerimizi yeri geldiği zaman bu tövbeyi tamamlamaya çalışmak, gayret etmek, yani çok değerli ve kıymetli bilgilerdi bence. Teşekkür ederim Neslihan abla.
Evet, evet.
Allah razı olsun bizimle olduğunuz için.
Ben teşekkür ediyorum Amine Hocam. Allah razı olsun. Allah'a emanet olun inşallah.
Siz de abla, tekrar görüşmek dileğiyle inşallah. Allah'a emanet olun abla.
Sağ olun. Sağ olun Amine Hocam.
Evet kıymetli seyircilerimiz, e, alıştığınız gibi sizin de Remziye Şahin Hocam'ın hazırlayıp sunmuş olduğu Bir Dua, Bir Hadis, Bir Ayet programıyla programımız devam ediyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Emine Vahyillah. Bir ayet, bir hadis, bir dua programına hoş geldiniz. Bizleri tekrar buluşturan, kavuşturan Rabbimize hamdü senalar olsun. Bugün Mülk Suresi'nden üç ve dördüncü ayet okuyacağız. Yine o yedi kat göğü birbiriyle tam bir uyum içinde yarattı. Rahman'ın yaratmasında bir boşluk, bir düzensizlik göremezsin. Çevir gözünü bir bak, bir kusur, bir çatlak görüyor musun? Sonra tekrar tekrar gözünü çevir de bak. Gözün sana Allah'ın yaratmasının ihtişamı karşısında hakir olarak, onun yaratmasında hiçbir kusur bulamamanın ezikliği ve bitkinliği içinde geri dönecektir. Hepimizin sıklıkla okuduğu, e, hatta bazılarımızın e, günlük virt haline getirdiği Mülk Suresi, Tebareke Suresi e, üç ve dördüncü ayetlerde Rabbimiz bizi çevir gözünü bir bak gökyüzüne, e, sonra tekrar tekrar çevir gözünü bir bak diyerek ısrarla tefekküre yönlendirmektedir. Tefekkür en önemli ibadetlerdendir. Ali Ünal hocamızın Kur'an-ı Kerim mealinde bu ayetlerin açıklaması şöyledir. Kainat muhteşem bir saray, fevkalade düzenli ve sistemli bir fabrika, çok iyi planlanmış bir şehir gibidir. Onda her şey birbiriyle ve her bir şey bütünle bir münasebet içindedir. Yine hem her bir şey hem de bütün kainat aynı büyük gayelerin gerçekleşmesi için çalışır. Bu gayeler için çok uzun mesafelerden unsurlar birbirinin yardımına koşturulur. Mesela güneş ve ay, gece ve gündüz, yaz ve kış, hayvanlara yiyecek taşımak için bitkilerle mükemmel bir işbirliği yapar. Tohum, toprak, su, hava, güneş, bitkilerin yetişmesi, meyvelerin meydana gelmesi için yine kusursuz ve fevkalade denge içinde işbirliğinde bulunur. Hem bitkiler hem hayvanlar insanın hizmetine koşturulur. Söz gelimi bal arısı, Rabbin rahmet hazinelerinden topladığı nektarı insan için bala çevirir ve o balı bütün insanlar bir araya gelse üretemez. İpek böceği yine rahmet hazinelerinden topladığı gıdayı ipek olarak üretir ve insanın hizmetine sunar. Kainattaki bu muazzam işbirliği, yardımlaşma, dayanışma ve bunun bütün kainatta kusursuz işlemesi, bütün kainata hükmeden, tek tek her varlığı bütün hususiyetleriyle tanıyıp istihdam eden mutlak bir ilim, irade ve kudreti gösterir. Kainatta her şey muazzam ve kusursuz bir denge üzerinde yürür. Mesela yeryüzünde yaratma işi sonsuzca bir bolluk içindedir ama Bol şeylerde güzelliğe fazla rastlanmazken her yaratılan kusursuz, yerli yerince ve çok güzeldir. Yine sınırsız bollukla güzelliğin bir arada bulunduğu yaratmada aynı zamanda sınırsız bir kolaylık ve süratle birlikte mükemmel bir düzen vardır. Aslında mükemmel bir düzenle kolaylığın ve süratin bir araya gelmesi mümkün değildir. Fakat yaratan Allah olunca bütün zıtlar tam bir ahenk içinde bir arada bulunabilmektedir. Yine her şey sonsuz ucuzlukta meydana gelmekte fakat fevkalade bir değer ifade etmektedir. Sayısız denebilecek varlığa, türlerdeki muazzam çeşitliliğe rağmen her tür ve her fert diğerinden farklıdır ve kendine has özelliklere sahiptir. Kısaca bizi semaları temaşa ve üzerinde tefekküre çağıran bu ayetler bize hilkatin çok geniş alanlı cereyanına rağmen her şeyin gayet mükemmel ve güzel bir sanat eseri olarak ortaya konduğunu, olabildiğine kolay ve külfetsiz yaratılmasına karşılık fevkalade nizam ve intizam içinde var edildiğini, birdenbire diyebileceğimiz bir süratle halk edilmelerine mukabil olabildiğine ölçülü yaratıldıklarını ve bütün bunların yanında ferdiyet ve şahsiyetlerinin korunduğunu da ifade eder. Ve bu gerçek kainattaki yaratmadaki bolluğa rağmen mükemmel sanat ve güzellik, mutlak kolaylığa rağmen mükemmel düzen, inanılmaz sürat, sürate rağmen mükemmel bir denge, ölçü ve sağlamlık, dünyanın her tarafını kapsayan dağılıma ve çeşitliliğine, çeşitliliğe rağmen ferdi ayrışma, yaratmadaki masrafsızlığa ve sonsuz ucuzluğa rağmen ölçülemez değer, sadece mutlak ilmi, iradesi, kudreti ve diğer isim ve sıfatlarıyla tek bir yaratıcıyı göstermektedir. Bu güzel açıklamalardan da anlaşılacağı üzere tefekkürün meyvesi ilimdir. İlim kalbimizde hasıl olunca kalbimizin durumu değişir. O değişince de bütün azalarımızın amelleri farklılaşır. Bundan hareketle şunu söylemek mümkündür. Tefekkür hem bir başlangıç hem de bütün hayırların anahtarıdır. Tefekkür bizleri çirkinlikten güzelliğe, hırstan kanaate yönlendirir, insana müşahede ve takvayı kazandırır. Rabbimiz hakiki manada tefekkür edebilenlerden nasip eylesin inşallah. Tefekkürün ana konusu kul ile Rabbi arasındaki muameledir. Bizim tefekkürümüz, düşüncemiz ya kendimizin sıfat ve ahvali veya Rabbimizin sıfat ve fiilleri hakkında olmalıdır. Kul Allah hakkında sevilen veya sevilmeyen hususlar üzerinde düşünür veya Cenab-ı Hakk'ın sıfatları, isimleri, icraatleriyle birlikte mülk ve melekut alemi, gökler, yerler ve bunların arasındaki arasındakiler hakkında tefekkürde bulunur.
İnsan aklı Allah Teala'nın zatı hakkında düşünmeye kabiliyetli olarak yaratılmamıştır. Bu konuda aciz yaratılmışız. Onun için insana düşen Cenab-ı Hakk'ın nimetlerine bakıp onların her birini şükrüne ve zikrine vesile yapmasıdır. Bir başka anlatımla insanın Allah'ın zatı değil, isim ve sıfatları üzerinde tefekkürde bulunması uygundur ve makbuldür. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cenab-ı Hakk'ın nimet ve kudret eserlerini tefekkür edin ama zinhar, zat-ı bariyi tefekküre kalkışmayın. Zira o insan düşüncesini aşan bir mevzudur buyurarak tefekkürün çerçevesini de bizlere bildirmiştir. Rabbimizin hayır, şer, menfaat, zarar, zorluk, kolaylık, zafer, hüsran, iman, küfür, irfan ve inkar gibi icraatlerine bakıp üzerinde disiplinli bir şekilde düşünebiliriz, tefekkür edebiliriz. Ki böyle bir tefekkür için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir saate bir senelik ibadete denktir buyurmuştur. İnşallah Rabbim bu boyutta hakkıyla tefekkür edebilenlerden eyler bizleri. Konuyla alakalı Selefi Salihinden nakledilen bazı sözleri de aktarmak istiyorum. Hasan Basri Hazretleri, akıl sahipleri durmadan zikirle kendilerini tefekküre, tefekkürle de zikre alıştırırlar. Ta ki kalpleri konuşuncaya kadar. Böyle olunca da ağızlarından hikmet dökülür buyuruyor. Hatim, ibretten ilim, zikirden sevgi, tefekkürden korku artar buyuruyor. Ebu Süleyman, gözlerinize ağlamayı, kalplerinize tefekkürü öğretiniz buyuruyor. İmam Şafii Hazretleri, konuşmak için susmaktan, manaları çıkarmak için de tefekkürden yardım alınız buyuruyor. Rabbim tefekkürle mağfirete, oradan muhabbete erişebilenlerden eylesin inşallah. Bugünkü duamız, yakaran gönüllerden Allah'ı çokça zikreden zakirlerin münacatı. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ım, bir vecibe olarak omuzlarımıza koymasaydın, biz katiyen senin zikrine teşebbüs edemezdik. Senin şanına layık şekilde zikretmeye güç yetiremeyeceğimize göre nasıl böyle teşebbüs edebiliriz ki? Biz nerede, seni takdis edecek biri olmak nerede? Senin üzerimizdeki en büyük nimetlerinden biri de hiç şüphesiz yüce zatının zikrini lisanlarımıza akıtman ve seni tenzih-i tesbih edip huzurunda dua dua yalvarmamıza müsaade etmiş olmandır. Sana bin kere, yüz bin kere, milyonlar kere şükürler olsun Allah'ım. Rabbimiz üzerimizdeki nimetini tamamla. Bize yalnızken veya bir toplulukta bulunurken gece gündüz, açık gizli, rahatlıkta ve zorlukta hep senin yadınla oturup kalkmayı nasip et. Bizi hep dupduru, katışıksız amellerde istihdam eyle. Kusur ve günahlarımızı da ince hesaba tabi tutma ve ne kadar hatamız varsa hepsini mağfiret buyur. Allah'ım, Selim ve temiz kalpler hep senin sevdana tutulmuşlar. Farklı farklı gönüller sadece senin marifetin etrafında bir araya gelmişlerdir. Kalpler sadece seni anmakla itminan bulup oturaklaşır. His ve heyecanlar da yalnızca sana vasıl olunca sükûta erer. Her yerde sayısız lisanlarla tesbih edilen sen, her zaman kendisine yönelinip ibadet-ü taatta bulunan sen, varlığına bir başlangıç ve son olmayıp her zaman var olan, mevcud-u ezeli sen, çeşit çeşit dillerle kendisine dua dua yalvarılan sen, bütün kalplerin tazimle yad edildiği biricik zat da yine sensin. Rabbim, bu zamana kadar zikirden başka ne de bir zevk ve lezzet olduğunu hissetmişsek, ünsünden hariç hangi şeyde rahat bulduğumuzu düşünmüşsek, yakınlığının dışında neleri sürur vesilesi adletmişsek ve sana taatten başka ne tür şeylerle meşgul olmuşsak, onların hepsinden tevbe ediyor ve senden bağışlanma diliyoruz. Ya Rabbel Alemin, sen Kur'an-ı Mübin'inden, Kur'an-ı Mübin ey iman edenler, Rabbinizi çok çok zikredin. Onu sabah akşam tesbihlerle anın. Siz kendi idrak ve gücünüz ölçüsünde beni anın ki daralıp sıkıştığınızda ben de sizi anayım buyuruyorsun. Senin bütün beyanların haktır ve biz hepsini amenna ve saddakna, inandık ve tasdik ettik diyoruz. Zikirden uzak kalmamamızı emrediyor ve ona karşılık şanına yaraşır şekilde bizi anmakla şereflendireceğini vaat ediyorsun. Ey zikredenlerin en güzeli ve merhametlilerin en merhametlisi Rabbimiz, biz seni emrine muvafık bir tarzda zikretmeye gayret ettik ve etmeye de devam edeceğiz. Sen de ne olur vaad-i sübhaneni yerine getir ve surura susamış bu kapı kullarının gönüllerine bir nebze olsun ferahlık sal. Amin. Elf elf amin. El Fatiha es-salavat. Önümüzdeki pazartesi saat on buçukta Paris Name programında görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Evet kıymetli seyircilerimiz, programımız burada sona erdi. Bizi izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Her pazartesi saat on otuzda sizleri İ B M YouTube kanalına programımıza bekliyoruz. Lütfen abone olmadıysanız abone olmayı, beğendiyseniz eğer beğenmeyi ihmal etmeyin. Yorumlarınız, beğenileriniz ya da herhangi bir eleştiriniz de tabii ki bizler için kıymetli gerçekten. Bunları da bize ulaştırırsanız memnun oluruz, değerlendiririz. Bizimle olduğunuz için teşekkür ederiz. Pazartesi günü başka bir programda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.